Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun parkına geldik AVM'deki. Hadi gelin gezelim.
Alparslan ne sürüyorsun?
Ben de teyze.
Gel hadi karta para ekleyelim, bunları çalıştıralım mı? İster misin? İstediğiniz oyuncakları seçebilirsiniz.
Hadi ben.
Ona göre kart basalım. Bak burada çok güzel şeyler var, gel. Şimdi gel bunları çalıştırırız. Bunlara kart basalım, çalıştıralım.
Ya ben şimdi öyle.
Şimdi düşün bakalım hangilerine binmek istersin?
Ben şunlardan birisini isterim. Hadi gel.
Ben buna binmek istiyor ama korkar mısın acaba bundan?
Sen de biner misin anne? Yok ya, korkmam.
Emin misin?
Hadi. Eminim.
Efe ile birlikte binebilir misin?
Anne yanımda dur, tamam mı?
Şimdi Fatma Sultan buna geçiyor. Çalıştı. El salla bize. Otur hadi. İstediğin yere oturabilirsin. Bak uca oturabilirsin. Uca oturursan daha çok havaya kalkar.
Arkadaşlar bondondayım.
Korkuyor musun?
Biraz.
<laughs> Çok güzel.
Çok yükseğe çıkıyor. Anne ben en arkaya oturabilir miyim?
Ama artık çalıştığı için yasak, geçemezsin arkaya. Çok güzel bak. El salla.
Güzel. Efe!
Efe de karşıda oynuyorlar. Onlar da motora binmişler.
Anne! Şunları da binebilir miyiz?
Evet, şimdi trene bindireceğim sizi.
Tren nerede?
Bak karşıda.
Aa, gördüm. Anne.
Fatma Sultan, çok heyecanlı.
Ne zaman bitecek anne?
Bak ışıklara bak, çok güzel.
Anne. He? Karşıdaki dürbünle bakıyor.
Evet, çok güzel. <laughs> Bak bana. El salla. Çok güzel.
Ayaktayım.
Bakın böyle büyük bir oyun parkına geldik.
Anne sonra şeyde çarpışan arabalar alabiliriz.
Evet, çarpışan arabalara da bindireceğim Fatma Sultan'ı. Bakalım kardeşleriyle birlikte çok eğlenceli olacak.
Anne şeyde binelim mi şu park, oyun parkına?
Olur, bineriz. Buna mı binmek istiyorsun anneciğim? Trene mi binelim?
Çarpışan araba.
Hangisine istersin? Trene mi binmek istersin?
Şunu çarpışan araba. Çilala.
Bak çarpışan arabalar da var Fatma Sultan. Trene mi bineceksin?
Anne hızlı güzel değil mi?
Yok, korkma, bir şey olmaz.
Tamam. Binebilir miyim?
Tabii ki. Hadi gelin önce çarpışan arabalara binelim.
Anne önce buna.
Hadi koşun, bak bu çok eğlenceli olacak. Bak Efe.
Hadi bakalım lan.
Şimdi Fatma Sultan'la arabamıza bindik.
Ben sürebilir miyim?
Mavi tane araba seçti. Ama ben süreceğim çünkü ayakları yetişmediği için yanına ben oturdum. Gaza ben basacağım Fatma Sultan. Babasıyla da kardeşleri de arkaya bindi.
Ne? Kapatamadım.
Heh, neyi? Şimdi kapatalım. Heh. Bunu da kapattık. Başladık.
Açıyorum. Araba çok
Başladık. <laughs> Efe çarpma bize. Bak şimdi nasıl çarpacağız onlara bak. Oo. Bak Fatma Sultan onları takip ediyor. Bak. <laughs> Alparslan, el salla, korkma. Çok güzel.
Korkunç sana.
Fatma Sultan. Ya sıkıştırdılar bizi. Bak şimdi, bak şimdi, bak. Çok sert çarpışacağız. <laughs> Bir şey oldu mu? Geri geri gidelim dur.
Şimdi çarpa çarpa gidiyoruz.
Gördüm elime.
Efe! <laughs> Çok güzel. Kafana ne oldu? Hadi sıkıştırıyoruz onları. Hazır mısın? Sıkı tut. Efe ne oldu? Darbe yedin sanki. Ya bitti. Güzel miydi?
Çok güzeldi valla.
Çarpmasaydın daha iyiydi değil mi?
Evet.
Şimdi kaldıralım. Bu birazcık sert çünkü ya. Bayağı bir sert yapmışlar. Korumasını. Alparslan nasıldı? Çok güzeldi.
Bak oyun parkına da geçebilirsiniz.
Nasıl istersiniz? Trene mi istiyorsunuz? Treni seçtiler. Şimdi trene biniyorlar. Çok güzel. Şimdi Fatma Sultan ben bineyim yanına. Efe senin yanına da o zaman baban otursun. Hangisine? Gel biz mora binelim. Mor çok güzel. Mert Eymen gelmiyor musun? Tamam hadi o zaman biz hangisine geçelim anneciğim? Mora geçelim mi?
Yok arkadaşlar.
Alparslan sen hangisine geçtin?
Bunlar.
Ama Alparslan tek başına olmaz.
Şimdi arkadaşlar tırtıla bindik. Çok heyecanlıyım.
Evet.
Hareket edecek şimdi. Ama şurası...
Oy. Dur bekle. Şimdi bunu
Şurada böyle
Evet. Şimdi de biz bindik.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Diyoruz.
Tutuyorum seni, korkma. <laughs> Nasıl? Güzel mi? Alparslan hadi. Hadi kay. Kay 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 kay. Efe hadi gel. Gel. Kaçıyorum.
<laughs> Atma bana. Alparslan, ben de sana top atarım. Hadi koş oyna. Efe geldi. Huu, Efe.
Çok güzel.
Nasıl düştün? Neredesin anneciğim? Hemen geliyorum. Efe gelin bakın ablamız ne yapıyor. Hadi çıkalım buradan. Huu. Çok güzel. Huu. Harika. Çok güzel. Efe de yapsın bundan. Vay. Bir daha yap, bir daha yap. Short videosu açacağım hadi. Wow. Alparslan çok güzel. Bakalım kim daha çok yükseğe zıplayabiliyor. Vay Efe, aferin sana.
Anne hadi bana bak.
Alparslan da.
Anne bana bak.
Wow, çok yüksektesin. Bakın ablanız gibi iyice kendinizi yukarıya verin böyle. Çok güzel. Yoruldun mu? Kim yoruldu? Alparslan.
Anne ben burada dinlendim.
Hadi dinlenme molası. Çok yoruldu prenses. Kıyamam sana.
Uçak gidiyor.
Şimdi istersen bir kere daha top havuzunun kaydırağına geç.
Tamam.
Alparslan.
Ellerim nerede? Arkadaşlar gel şuraya gel.
Aa, Alparslan hadi bunun içine gömelim. Alparslan'ın top havuzunu yok edelim bakın.
Hayır anne. Anne buradan ben kayacağım ben. Gelin buradan kayalım mı arkadaşlar?
Ben Alparslan'ın üstüne bakın ne yapacağım şimdi. Alparslan. Ama durmuyor toplar. Dur şöyle yapalım o zaman. Alparslan.
Oo, Fatma Sultan kayıyor şimdi. Oo!
Top havuzunu.
Toplar nasıl uçtu? Hadi bir daha yap istersen. Bak Fatma Sultan gel, topları böyle bu kaydırağın ucuna doğru böyle itelim. Sen bir kayacaksın. Ondan sonra bu toplar havaya uçacak. Kaydırağı topla dolduruyoruz. Çok güzel.
Hemen gel Alparslan, ikimiz gidelim. Gel aşkım.
Hadi gidin şimdi kayın.
Gel seni göstereyim ben.
Böyle topları itelim kaydırağa doğru. Şimdi geliyorlar. Hadi gelin. Fatma Sultan buradan kaymayacak mısınız? Bakın ben size ne yaptım. Alparslan şimdi buradan kayıyor. Korkma Alparslan, bak ben buradayım.
Elimi tut beni.
Alparslan hadi 1, 2, 3. Wow. <laughs> Nasıldı? Çok güzeldi değil mi?
Güzeldi. Anne şimdi.
Oo, sert bir düşüş. Bir şey oldu mu anneciğim?
Yok.
Zaten toplar çok yumuşak, canını acıtmazlar. Efe zıplamaya devam ediyor. Efe bay bay. Fatma Sultan oradan çıkmanız çok zor. Bakın gelin buradan çıkın. Topları da bak ben bu kaydıraklara doğru ittim. Çıktın mı? Aferin sana. Bak dur bekle, buraya bir sürü top yapacağım. Topları. Two. Çok güzel.
Al sana.
Ah.
Uçacaksın. Uçacaksın. Anne buraya dolduracak.
Hadi toplarla böyle doldur buraları, sonra içine bir atla.
Atlayacağım. Çok güzel.
Çok güzel.
Hazır mısın anne?
Oo, çok güzeldi.
Anne beni gör.
Oo. Fatma Sultan'a bir sürü top atıyoruz. Oo, harika.
Alparslan. Hemen geliyorum. Ya çıktım.
Anne bir kere seni, anne bir kere ikimiz kayalım lütfen.
Burası yasak anneciğim.
Şurası. Anne bir kere lütfen. Bir kerecik ikimiz kayalım.
Hadi sen kay, ben seni çekeyim, olur mu? Arkadaşlar biz kapatıyoruz şimdi videomuzu.
Evet arkadaşlar.
Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Yeni videolarda görüşürüz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Alparslan.